Klasik anonsumuza geçelim arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bu şekilde daha hızlı büyüyoruz ve daha sık video geliyor arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Vraks kuşatmasını inceleyeceğiz ama öncelikle şunu bilmeniz lazım arkadaşlar. 40K evreni savaşlar üzerine kurulmuş, savaşlar üzerine var olmuş bir evrendir. Asıl amacı zaten bu evreni takip eden insanların kendi ordularını kurup veya bilgisayar oyunları falan üzerinden birbirleriyle savaşmalarıdır. Yani bu evrende savaşlar çok önemli bir yer kaplıyor. Her şey savaş üzerine kurulu. Vraks kuşatmasının önemi de şu arkadaşlar. 40K'da ufacık bir gezegen savaşının bile ne kadar yıkıcı olabileceğini, ne kadar büyük çapta olabileceğini ve koca bir gezegenin işgal edilmesinin o kadar da kolay olmadığını göstermesi açısından çok önemli bir savaş. Yani şimdi Star Wars fanları da var bizi takip edenler arasında ama hani Star Wars'taki gibi öyle işte bir gezegenin bir kısmında çiv çiv savaştık, bir haftada gezegenin kaderi belirlendi gibi bir durum yok arkadaşlar. Şimdi gelin sizinle beraber Vraks kuşatması neymiş, 40K evreninde savaşlar nasıl oluyormuş, bunu hep beraber bakalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle Vraks gezegenine ve gezegenler topluluğuna yani güneş sistemine bakmamız lazım. Vraks güneş sistemi arkadaşlar imparatorluk açısından önemi yoğun bir fabrika ve silah üretim tesisi olması aslında bu sistemin tamamıyla. <clears throat> Yani size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. İmparatorluğun silah ihtiyacının o bölgelerdeki karşılandığı yer ve makineleri, fabrikaları, cephanelikleri yüzünden de terk edilemeyecek bir gezegen topluluğu Vraks. Burada Kardinal Arpan diye bir figür var. Kardinal Arpan Engizisyon'un bölgedeki kardinali, yani aslında adam imparatorluk dininden sorumlu olan kişi ve bu imparatorluk dinini kendince yorumlamış bir insan diyelim. Kardinal Arpan'ın buradaki konuşmaları Engizisyon'un hoşuna gitmiyor. Kardinal Arpan'ın bu bölgedeki konuşmaları da şu arkadaşlar. Sürekli üst sınıflarla alt sınıflar arasındaki farklardan bahsediyor. İşte sürekli fabrika işçilerini gaza getiriyor ve onlara sürekli telkinlerde bulunuyor. İşte siz diyor bu fabrikalarda böyle kötü şartlarda yaşarken ve çalışırken fabrikatör zenginler, bu gezegenin yöneticileri rahat içinde yaşıyor. Ve imparatorluğun yöneticileri sizi umursamıyor. Bunlar imparatorun yolundan gitmiyor gibi bir konuşma zinciri yapıyor sürekli. Bu nasıl desem size, bu kaosun arkadaşlar aldatıcı yönlerinden biri yani. Adamlar direkt çıkıp da gelin arkadaşlar kaos tanrılarına tapalım demiyorlar yani. Çıkıp böyle diyorlar işte siz işte kötü şartlarda yaşıyorsunuz, imparatorluktakiler nasıl yaşıyor, işte siz aslında eziliyorsunuz falan gibisinden insanların beynini yıkıyor. Burada Engizisyon da bundan tabii ki haberdar oluyor. Çünkü gezegende aynı zamanda Battle Sisters falan da var.
İmparatorluğa sadık insanlar da var. Tıpkı tüm kaos isyanlarının yaşandığı gezegenler ve birlikler gibi. Bunlar tabii Engizisyon'a haber yolluyorlar. Engizisyon da bu işi büyütmeden çözmek istiyor. Amiral'e bir suikastçı yolluyorlar. Suikastçı, amiral diyorum, kardinal. Kardinal'e bir suikastçı yolluyorlar ve kardinalin beynini uçurmayı düşünüyorlar suikastçıyla. Suikastçı suikastında başarısız oluyor. Ve Arpan ondan sonra imparatorluktan ayrıldığını ilan ediyor ve gezegendeki onun sadığı olan işçiler, ameleler, cezaevi mahkumları da Arpan'a katılıyorlar ve gezegendeki sadık takipçileri, imparatorluğa sadık olanları, Battle Sisters'ı falan öldürüp gezegenin tüm silah stoklarını yağmalayıp halka dağıtmaya başlıyorlar. Zaten Arpan halk tarafından sevilen bir karakter ve tüm gezegen imparatorluğun bir saldırısına hazırlanmaya başlıyor. Şimdi bu hazırlıklar sırasında şöyle söyleyeyim. Bu Arpan'ın içinde bulunduğu kale, kalenin etrafını çevreleyen 3 tane siper hattı ve savunma hattı var. Bu hatların hepsinin arasında mayın tarlaları var ve milyonlarca, yaklaşık 7-8 milyon gezegen muhafızı, taraf değiştirmiş imparatorluk muhafızı, taraf değiştirmiş imparatorluk birlikleri, cezaevi mahkumları ve silahlandırılmış işçiler, tabii silahlandırılmış cezaevi mahkumları bu savunma hattını oluşturuyor ve bu kardinalin bulunduğu kalede Warp'ın bir şeyiyle, kalkanıyla korunuyor. Yani bombalayıp yıkamıyorsunuz. Şimdi bu savunma hattı imparatorluğun tabi haberi olduğunda ilk önce bir tartışıyorlar. Bu gezegen işgal etmeye değer mi değmez mi küçük bir gezegense. Sonra imparatorluk tamam diyor, bu gezegen işgal etmeye değer. 88. Kuşatma Ordusu diye bir ordu kuruyorlar. Bu kuşatma ordusunda 31 tane Dead Corps of Krieg Birliği var. Ben videonun geri kalanında Krieg Birliği diyeceğim. Krieg Birliği var. Sonra Titan Birlikleri var. Daha sonraki birlikleri size videonun geri kalanında anlatacağım. Çünkü birliklerin bazıları ölecek, bazıları yenileri gelecek falan. Bu da savunmacılar aşağı yukarı denk bir sayıya tekabül ediyor. Krieg gezegene iniyor ve savunmacıların, yani kaosa sapmış Vraks halkının ve Amiral Arpan'ın birliklerinin etrafında siperler kazıyorlar. Bu siper kazma işlemi tamamlandıktan sonra Krieg ilk saldırılarını yapıyor ve ilk saldırılarında Krieg'in iki tam birliği bu Vraks hatlarına saldırıyor ve yaklaşık 500 bin kayıp veriyorlar arkadaşlar. Sadece birinci siper hattına yapılan ufak bir saldırı bu. 500 bin insan ilk saldırıda buhar alıyor Krieg tarafından. Karşı tarafında kayıpları vardır ama tabii onları saymak imkansız gibi bir şey. Çünkü düşmanın elinde oldukları için. Krieg burada küçük bir siper hattını elinde tutmayı başarıyor ilk saldırıda. Düşmanın siperlerinden küçük bir kısmını elinde tutuyor.
Düşman da tabii hemen karşı taarruz yapıyor ve bu saldıran iki Krieg birliğinden geriye kalan az sayıdaki Krieg'i öldürüp siperlerden atıyor. Ve daha ilk bir haftalık çatışmada 500 bin Krieg askeri bir anda buharlaşıyor arkadaşlar. Bu savaşın büyüklüğünü anlamanız için size anlatabileceğim küçük bir anekdot. Kriegler savaşın uzun olacağını bildikleri için bolca cephane indiriyorlar. Amele taburlarından kendilerine tren yolu hatları, güzel siperler ve kalacak koruganlar inşa ettiriyorlar ve düşmanı haftalarca topçu bombardımanına tutuyorlar. Bu topçu bombardımanı baya bir süre devam ediyor ama tabii Vrakslılar da buna hazır arkadaşlar. Betondan yerin altına sığınaklar kazmışlar. Topçu bombardımanının geçmesini orada bekliyorlar. Bu savaş böyle topçu bombardımanına devam ettiğinde ve bittiğinde tabii Vrakslılar da kendi topçu saldırılarını yapıyorlar. Kısacası topçular arasında bir masa tenisi oynanıyor diyebiliriz. Bu savaş böyle devam ederken topçu bombardımanı kesildiğinde Kriegler bu sefer tanklarla ve titanlarla bir saldırıya geçiyorlar. Karşı tarafın da tankları var ama titanları yok. Bu saldırı birazcık etkili oluyor ve Krieg kuzeyde küçük bir toprak kazanımı elde ediyor ve oraya yerleşiyor. Krieg birlikleri oraya siperlere yerleşiyorlar ve kendi savunma hatlarını takviye ediyorlar. Tabii bunu yaparken kaç tane? 12 tane falan Titan kullanılıyor. Yani Titanları da size şöyle anlatayım. İmparatorluğun en büyük savaş makineleri karada kullandığı. Titan kullanıyorlar ve Titanların 12 tanesi falan bu savaşa katılıyor ve birkaç tanesi de bu savaşta vuruluyor. Devre dışı kalıyor. Krieg kuzey bölgesinde küçük bir sektörü ele geçiriyor. Tabii yine ağır kayıplarla. Daha sonra bölgeye Chaos Space Marine'leri geliyor. Chaos kültistlerine yardım etmek için. Bu da zaten Chaos isyanlarının vazgeçilmezidir. Önce Chaos kültistleri bir iş başarır, ardından Space Marine'ler onları desteklemek için gelir. Chaos Space Marine'leri bölgeye gelince tabii ki Krieg birlikleri de bundan tedirgin oluyorlar ve Chaos Space Marine'lerine karşı kendi Space Marine'lerini çağırmaya çalışıyorlar. Ama buna çok da gönüllü olan bir Space Marine birliği yok. Bu gelen Chaos Space Marine'leri Alpha Legion'a mahsus Chaos Space Marine'leri, yani onların Space Marine'leri. Bu arada şunu bilin arkadaşlar. Her Chaos Space Marine Legion'una karşı bir tane sadık, onların primarlarının da birbiriyle hasım olduğu bir tane sadık Space Marine Legionu vardır. Yani örnek veriyorum, Dark Angels Alpha Space Marine'leriyle Dark Angels Space Marine'leriyle Alpha Legion Space Marine'leri birbirine düşmandır. Bunların primarları da birbirine düşmandır ve büyük ihtimalle de bir düelloda falan karşılaşmışlardır ve yenişememişlerdir. Bu yüzden Chaos Space Marine'lerinin karşılığı bir tane mutlaka Sadık Space Marine birliği oluyor. Alpha Legion, yani Chaos'a yardıma gelen Alpha Legion Chaos Space Marine'lerinin karşılığı da Dark Angels. Dark Angels da Alpha Legion'un geldiğini duyunca bölgeye zaten balıklama atlıyor. Ve Alpha Legion Space Marine'leri de savaşa dahil oluyor.
Alpha Legions'un ve Titanların desteğiyle Krieg birlikleri Vraks savunucularını baya bir ezmeye başlıyor ve inisiyatifi eline alıyor. Şöyle söyleyeyim, Vraks'ların karşı taarruzları bitmeye, tükenmeye başlıyor ve Vraks'lar sadece savunan taraf haline geliyorlar. Artık siperlerden kafalarını çıkaramayacak duruma geliyorlar. Burada artık Kardinal Arfan'a daha fazla seçenek kalmıyor. Ve Kaos'a bir büyü ayini gerçekleştiriyor. Burada kurbanlar veriyor Kaos'a ve terörün gözündeki Kaos birliklerini buraya çekmeye çalışıyor. Şimdi ben Warhammer'da uzay savaşı ile hiç ilgilenmedim. Uzay savaşı gemilerinin sınıflarını, İmparatorluğun gemi sınıflarını, Eldar gemi sınıflarını falan bilmem. Kaos'unkileri de bilmem. Burada Kaos benim anladığım kadarıyla daha güçlü bir uzay filosuyla geliyor. Ve Krieg birliklerini koruyan ve onlara destek sağlayan uzay filosunu yeniyorlar ve geri çekilmeye zorluyorlar. Kaos bu tabi sadece uzay filosuyla gelmiyor. Uzay filosunun da yanlarında Chaos Space Marine'leri, Chaos kültistleri ve Chaos Demon motorlarıyla Chaos Demonları getiriyorlar. Yani Chaos şeytanları getiriyorlar ve o şeytanların kullandığı büyük araçları getiriyorlar. Tabi gezegenin üstünde Krieg'leri koruyan ve onlara yiyecek, cephane sağlayan ve adam sağlayan filo da gezegenin üzerinden kovulduğu için Krieg birlikleri, yani yaklaşık 31 tane Krieg birliği gezegende mahsur kalıyor ve her yerden üzerlerine işte Chaos Space Marine'leri, Chaos şeytanları, Chaos kültistleri katılıyor. Bunu gören Vraks savunucuları da savunma pozisyonlarından çıkıp gezegendeki Krieg birliklerini ezmeye çalışıyor. Tabii bu durumdan sağ kurtulan Krieg'in, daha doğrusu İmparatorluğun uzay filosu kaptanı da hemen gidip İmparatorluğa olayı yetiştiriyor, anlatıyor. Ve diyor ki çabuk koşun yoksa bölgedeki tüm Krieg ordusu ve Titan lejyonları ve Dark Angels Space Marine'ler ölecek. Bizi kovaladılar ve onlara hem uzaydan hem karadan saldırıyorlar, indirme yapıyorlar, uzay gemileriyle bombalıyorlar. İmparatorluk doğru düzgün bir filo kuramıyor ama sağlam bir kara birliği topluyor o bölgede. Neyse ki şanslarına Kaos uzay filosu başka bir bölgeye savaşmak için ayrılmak zorunda kalıyor ve gezegenin gökleri yine İmparatorluğa kalıyor. İmparatorluk hemen bölgeye Red Scorpion Space Marine'leri ve daha fazla Krieg Birliği sürüyor. Bu şekilde gezegendeki savaş normalde bir siper savaşı iken, yani iki tarafın karşılıklı siperlerden birbirine hücum ettiği bir savaşken, bölgeye inen Chaos Space Marine'leri, Chaos Demonları ve Chaos Kültistleri ve daha sonra gelen İmparatorluk Space Marine'lerinden Red Scorpions ve diğer Krieg birlikleriyle gezegenin tamamına yayılmış karman çorman, savunanın saldıranın belli olmadığı bir savaş haline geliyor. Ve bu savaşta da milyonlarca insan ve yüzlerce Space Marine ölüyor karşılıklı iki taraftan da.
Bu savaşın kazananı uzay filolarının ve hava kuvvetlerinin desteğiyle İmparatorluk birlikleri oluyor ve İmparatorluk birlikleri yine savunma hatlarına gezegenin geri kalanından temizleyip kaos güçlerini ittiriyorlar. Neyse ki şanslarına Kaos uzay filosu başka bir bölgeye savaşmak için ayrılmak zorunda kalıyor ve gezegenin gökleri yine İmparatorluğa kalıyor. İmparatorluk hemen bölgeye Red Scorpion Space Marine'leri ve daha fazla Krieg Birliği sürüyor. Bu şekilde gezegendeki savaş normalde bir siper savaşı iken, yani iki tarafın karşılıklı siperlerden birbirine hücum ettiği bir savaşken, bölgeye inen Chaos Space Marine'leri, Chaos Demonları ve Chaos Kültistleri ve daha sonra gelen İmparatorluk Space Marine'lerinden Red Scorpions ve diğer Krieg birlikleriyle gezegenin tamamına yayılmış karman çorman, savunanın saldıranın belli olmadığı bir savaş haline geliyor. Ve bu savaşta da milyonlarca insan ve yüzlerce Space Marine ölüyor karşılıklı iki taraftan da. Bu savaşın kazananı uzay filolarının ve hava kuvvetlerinin desteğiyle İmparatorluk birlikleri oluyor ve İmparatorluk birlikleri yine savunma hatlarına gezegenin geri kalanından temizleyip kaos güçlerini ittiriyorlar. Burada artık inisiyatif imparatorluğun eline geçiyor ve imparatorluk artık siper savaşından daha çok hava kuvvetlerini kullandığı bir saldırı düzenine geçiyor. Hava kuvvetleri, Titanlar ve Krieg kombine bir şekilde savaşıyorlar. Uzaydan bombalıyorlar, hava kuvvetleriyle bombalıyorlar. Krieg saldırıyor, tanklar saldırıyor, Titanlar saldırıyor. Bu sürekli devam ediyor ve yüz binlerce insan iki taraftan da ölüyor ama sonunda kalenin etrafını çevreleyen siperlerden Vraks savunucularını, Kardinal'in birliklerini, Space Marine'leri ve Kaos şeytanlarını atmayı başarıyorlar. Şimdi bunlar kaleye geri çekiliyorlar ve kalede şöyle bir durum oluyor. Mesela Nurgle'ın Space Marine'leriyle Khorne'un Space Marine'leri erzak için birbirlerine giriyorlar. Kalede kısıtlı kalan yiyecek için birbirlerine giriyorlar ve birbirleriyle savaşıyorlar. Kardinal'i zaten saf dışı bırakıyorlar ama Kardinal'in saf dışı kaldığını gezegen halkına söylemiyorlar. Kardinal'i büyü ayinleri için kurban ediyorlar ve bedenini bir demona veriyorlar. Burada Kardinal de kaosa katılmanın bedelini kendi canıyla acı çekerek ödüyor. Bu kaledeki olaylardan sonra savunucuların moralleri iyice düşüyor. Birbirlerini az kalan erzak ve cephane için tüketiyorlar. Ama kaleyi de size şöyle anlatayım. Kalenin etrafı uçurumla çevrili ve kale havadan bombalanmaması için kaos kalkanlarıyla korunuyor. Bunlar nasıl kalkanlar bilmiyorum açıkçası ama işte bombardımandan koruyor. Krieg burada kalkanı kırmadan girmek istemiyor ve haftalarca, aylarca bu kalkanı havadan, uzaydan ve topçu birlikleriyle bombalıyor ve en sonunda kalkan çöküyor. Kalkan çöktükten sonra Krieg birlikleri kalenin bir kapısını ele geçiriyor. Ele geçirdikleri kapı Khorne Berserkers tarafından ve Chaos Ogrins tarafından geri alınıyor ve Krieg birlikleri bu işin altından kalkamayacaklarını anlıyorlar.
Burada Red Scorpions devreye giriyor ve Red Scorpions'lar kalenin uçurumlarını aşmak için uzaydan bir kapsülle indirme yaparak kalenin kapılarını ele geçirmeye çalışıyorlar. Burada onları Khorne'un ve Nurgle'ın adamları ve demonları bekliyor. Ve bu indirme yüzünden pusuya düşüyorlar ve orada baya bir Red Scorpions ölüyor. Ama Red Scorpions'lar onları oyalarken Krieg'ler kapıyı ele geçirmeyi başarıyorlar. Ve kalenin bir kapısı Krieg'lerin eline geçiyor. Burada fazla şansları kaldığını düşünmeyen Space Marine'ler, Chaos Space Marine'leri bir ayin yapmaya başlıyorlar. Ve bölgeye Chaos demonlarını, yani Warp'ın ötesindeki yaratıkları, şeytanları çağırmayı ve imparatorluk birliklerini bunlarla yok etmeyi hedefliyorlar. Bu tabi Engizisyon'un kulağına gidiyor ve Engizisyon Chaos demonlarının bölgeye geleceğini anlayınca hemen bölgeye kendi komutanlarını ve kendi rahiplerini atıyor ve oradaki askerleri, Space Marine'leri durumdan haberdar ediyor, bilgilendiriyor. İşte Chaos demonları şöyledir, bunlarla şöyle savaşılır gibi. Ve imparatorluğun tüm komutanlarını saf dışı bırakıp kendi kardinalleriyle ve kendi sadık engizisyoncularıyla İmparatorluk Engizisyonu komutayı devralıyor. Chaos Space Marine'leri büyü ayinlerinde başarılı oluyorlar. On binlerce insanı bölgeye demon çağırmak için feda ediyorlar ve sonunda Chaos demonları bir warp yarığı oluşturarak kalenin içine spawn oluyorlar. Orada ışınlanıyorlar ve imparatorluk birliklerine saldırıyorlar. Ama Engizisyon'un iyi hazırlanmış imparatorluk birlikleri demonlara büyük bir kıyımdan geçiriyor. Tabi imparatorluk da kayıp veriyor ama Chaos demonlarının saldırısı etkisiz hale geliyor. Bu saatten sonra savunma şansları kalmadığını düşünen Chaos Space Marine'leri de demonların geldiği yarıktan terörün gözüne ışınlanarak kaçıyorlar. Geriye sadece Vraks halkı kalıyor ve kardinalin ölmüş bedeni kalıyor. Krieg'ler, Red Scorpions ve Dark Angels kaleyi düşürüyorlar. Oradaki kaos inananlarını öldürüyorlar. Ve gezegenin yeniden silah fabrikaları, cephanelikleri ve kendisi imparatorluğun eline geçiyor. Lakin gezegende bir kere kaos lekesi yayıldığı için artık gezegene insan yerleştirmek istemiyor Engizisyon ve gezegeni karantina altına alıyor. İmparatorluğun zaferiyle sonuçlandı diyebiliriz. Evet, makineler, fabrikalar ve cephanelikler imparatorluğun eline yeniden geçti. Ama gezegen kullanılamayacak bir hale geldi arkadaşlar. Bu da 40K'daki sıradan herhangi bir zamanda olan bir savaşın aslında özeti. Savaşın sonunda 14 milyon Krieg Birliği ölüyor. Gezegenin tüm savunan milyonlarca savunucusu ölüyor. Yüzlerce Chaos Space Marine ve yüzlerce sadık İmparatorluk Space Marine ölüyor. Chaos demonlarının o bölgedeki birçoğu katlediliyor. Ve savaş İmparatorluğun teknik zaferiyle sonuçlanıyor arkadaşlar. Klasik anonsumuza geçelim arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bu şekilde daha hızlı büyüyoruz ve daha sık video geliyor arkadaşlar.